Merhaba arkadaşlar. Bugün karalahana turşusu yapacağız sizinle beraber. Çok kısa bir video olacak. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öncelikle ben önce hazırlamış olduğum karalahanaları doğradım ve karıştırma kabımıza koydum. İlk olarak arkadaşlar göz kararı tuz koyacağım ben. Yani size şöyle bir tarif vereyim. Bir çay bardağı tuz koymanız yeterli. Daha sonra bu şekilde biraz öldürelim arkadaşlar lahanayı. Çok ince doğramaya özen gösterelim arkadaşlar. Ağızda diri olmasın salatamızın içinde. Çok fazla gerek yok yoğurmaya. Zaten rengini aldım. Daha sonra arkadaşlar bir su bardağı limon suyu. Ben yine göz kararı yapıyorum tabi. Sonra bir çay bardağı da sirke ekliyoruz arkadaşlar. Birazcık da öyle yoğuralım. Suyunun rengine bakar mısınız? Kıpkırmızı. Şöyle göstereyim. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi ne zaman kullanmak isterseniz o zaman kullanabilirsiniz ve o şekilde de kavanoza yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle yerleştireyim. Kış mevsiminde daha çok tüketmesi güzel oluyor. Soğanı doğrayıp sonra da karalahana ekledikten sonra da karıştırıp tüketmek de gayet lezzetli oluyor arkadaşlar. Ben de o şekilde çok fazla tüketiyorum. Özellikle mangallarda vesaire et yemekleri olduğu zaman daha da bir lezzetli oluyor yemesi. Bu şekilde arkadaşlar konservenizin içine doldurduktan sonra <clears throat> şöyle biraz sıkıştırıyoruz.
Şöyle alayım. Geri kalan suyunu da ekleyelim arkadaşlar. Birazcık dışına da dökülüyor. Şöyle hepsini kullandıktan sonra işlem tamamdır. 1-2 saat içerisinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok uzun sürede saklayabilirsiniz. Bozulma yapmaz. Ama çok fazla sıcak ortamda bulunmaması gerekiyor. Buzdolabında saklayabilirsiniz. Yeşilliklerde, salatalarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde videomuzun da sonuna gelelim. Kapağını da kapatalım. Sıkıca. Ve konservemiz hazır arkadaşlar. Bizi izlemeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi günler.